Ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna. Bütün ölmüşlerimizin ruhlarına da hediye ededik, haberdar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, kabir azapları.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Telefonunu çıkarayım.
Tamam, aşağı inelim. Peki.
altı yedi gün önce bir doğal afet, olmaması gereken bir şey oldu. Doğal afet oldu. Biz de haberi alır almaz geldik. Burada dedem var, nenem var, amcam var, yengem var. seksen dört gün önce de babamı kaybettim. Babamın mezarı da orada. E, mezarlar tanınmayacak halde göçükle beraber yola inmiş. Ajans yani televizyonda canlı yayın. Peyderpey almaya çalışıyoruz. Yani burası artık umumi, evimize yakın.
Oradan mezarlığa ineceğiz.
Dediğim gibi seksen dört gün önce babamı kaybettim. Daha acısını yaşayamadan, daha ne olduğunu anlayamadan ikinci bir sarsıntıyla karşı karşıya geldim. Demek ki takdir ilahi olmasaydı biz devletin Allah'tan gelen her şeye boynumuz kıldan incedir.
Ee, Sayın Kaymakamım Ahmet Bey, e, Özel İdare Müdürümüz Mustafa Bey e, ilgi alaka gösterdiler. Bu işin bir an önce sonuçlanacağını söylediler. O, e, bu olay yerine kadar geldiler. E, olayı yerinde ve zamanında incelediler. E, yapılacak işlerin talimatını verdi Kaymakam Bey'imiz sağ olsun. E, verdikten sonra da işte bugün mübarek Cuma günü bu cenazelerimizi buradan aldık. Dün biz on iki tane mezarımızı hazırladık. E, evimize yakın bir alanda hazırladık. Buradaki cenazelerimizi de buradan alıp oraya hocalarımızın vasıtasıyla tekrar defnettik bulunuyoruz.